Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hungry Shark'ta 50 bin aldım bu 50 bin. 50 bin. Bak. Canım çıktı. Ha, bunu 35 bin. Bunu 15 bin. Bunu 5 bin. Bunu da kaç bin aldıydım lan? 1000. Ha, bu da bedava. <laughs> Arkadaşlar şimdi şey açacağız. Param. 91 elmas. Alanım var. Günlük hediyelerden çıkarttım. Neredeyse bitti günlük hediyeler. Aa, bunlar var. Aksesuar olarak bunu açacağız alandan sonra. Özel köpek balığı olarak elektron var. Hem bir de bunları parayla açtık. Kendimiz oynayarak. Hiç reklam izlemedik. Bunu da bilin. Görüşürüz. Kapanmadı. <laughs>